Değerli sporcularımıza hoş geldin derken on beş Temmuz Şehitleri Ortaokulu Müdürümüz Sayın Bilge Ulukaya'yı açılış konuşmalarını yapmak üzere.
Çocuğum çok yetenekli, keşke meslek sahibi, hobi sahibi olacağı bir yer olsaydı.
Çocuğum dört duvar arasında kalmıştı. Kimseyle konuşmuyordu. İçine kapanık bir çocuktu.
Çocuğumun şarkı söylediğini hayal ediyordum.
E, bu tesisin yapımında emeği geçen Sayın Belediye Başkanım, e, Kaymakamımız, e, bu tesise bir tuğla koyan herkesten Allah razı olsun. E, gerçekten biz e, Avrupa'nın birçok yerine gidiyoruz. E, hakikaten böyle tesisleri e, ben bir ya da iki defa gördüm, yani bir veya iki ülkede gördüm.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm Abdullah Öztürk'e plaketini ve hediyesini vermek üzere burada buraya davet ediyorum. Buyurun.
Asalım mı ne yapalım? Nasıl uygun olur? Takalım mı? Değil mi? Kaçtı böyle? Evet. Gel müdürüm. Bunu da sen tak bakayım.
Arkadaşlar teşekkür ederiz tekrar. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir bak bakalım.